Bu şimdiye kadar gördüğüm en küçük Fanta.
Vay be! Bu jelibondan ve sakızdan yapılmış.
Baksanıza ne kadar kocaman bir şişe Skittles tadında içeceğim var. Peki neden gülüyorsunuz? Ama ilk ben başlayacağım. Hadi. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Bu ballı jöle ve Fanta'dan. Çok havalı. Duramıyorum resmen. Ay, özür dilerim. İşte bu kadar. Hepsini bitirdim. Quentin, sıra sende.
Seve seve tadına bakacağım.
What?
Oo, ama sadece bir sorunum var. Jöleyi şişeden çıkaramıyorum. Ne yapacağım ben? Oo, bir fikrim var. Jess, senin saçını alabilir miyim? Yani saç için tokanı. Aslında bir tanesi yeterli olmayacak. Bir tanesi ve bir tanesi de daha ihtiyacım var.
Hey Quentin, yeter ama.
Sadece benim ihtiyacım var. Bir saniye Jess. Hadi gerçekten yeterli olmadı. Bir tanesini daha ver. Evet, biraz daha. Sonunda işe yaradı. Baksanıza, jöle şişeden çıkıyor. Oh, çok lezzetli. Hepsini yemeliyim. Hiçbir damla bile kaçırmayacağım. Ve şimdi ise kocaman baloncuk şişireceğim. <laughs> Çok eğlenceli.
Ya mahvettin saçımı. Çok kötü. Bana dokunma.
Tamam tamam, jölemi yemeye devam edeceğim. Ben baloncuk şişirmek istiyorum ve kocaman olmalı. Tam da bu çubuk için. Ondan Jess için balon yapabilirim. Belki daha fazla kızmaz bana.
Gerçekten mi? Sadece bir tane mi? Ona ihtiyacım yok. Senin balonun tokalarımı geri getirmeyecek. Al bakalım. <laughs> Ama böylesi çok daha komik.
Of ya, şimdi sakız içindeyim Jess. Bu acımasız bir şey. Molly, sen ne gülüyorsun? Hadi ye jöleni.
Haklısın Quentin. O kadar çok var ki. Of ya, ben de sıkamıyorum. Ama iyi ki benim bir fikrim var. Dinamiti içine sokuyoruz ve bekliyoruz. Birazcık kaldı. Şimdi patlayacak. Bye bye.
Nereye gidiyor? Garip. Aa, Jess, baksana.
Berbat. Tamamen jöle içindeyim. İşe yaradı. Harika. Şimdi deneyebilirim. Leziz. Çok lezzetli.
Bir şey göremiyorum, yardım edin. Aa, gözlüklerimi çıkarmam gerekiyordu. Her şey yapış yapış ve kirli. Ve lezzetli de bu arada. Jess hadi ye.
Gerçekten lezzetli. Ah, ne kadar tatlı küçücük dondurma. Ama o kadar küçük ki yeterli değil tabii ki bana. Bende ortalama bir kova var.
Senin ortalama porsiyonun benimkinin yanında küçücük resmen. İşte bunu anlıyorum kızlar. Çok mutluyum. Kocaman bir kova var. Gerçekten çok havalı. Ama ilk Molly başlıyor. Çünkü onda en küçücük dondurma.
Tamamdır, hadi deneyelim. Küçük bir kaşıkla yiyeceğim. Vay canına, ne kadar lezzetli. Çok havalı. Dondurmanın tadını çıkarmak istiyorum. Bu yüzden yavaş yavaş yiyeceğim. Ah evet, inanılmaz derecede lezzetli.
Molly, biraz daha hızlı olabilir misin? Bizim dondurmamız eriyecek ama 100 yıl yiyorsun. Of ya, yeter. Hadi sana yardım edeceğim.
Aa, ama uzatmak istiyordum.
Önemli değil. Şimdi sıra bende. Ah hayır, önce Jess hadi.
Ah evet Mali, seninle aynı fikirdeyim. Bu dondurma inanılmaz derecede lezzetli. Ve bu arada ilk en sevdiğim tatlı dondurmadır. Onu hep yemeye hazırım. Ve bir kaşık daha yiyeceğim. Bir dondum. Arkadaşlar yardım edin bana.
Ya neden bu kadar yavaş yiyorsun? Hadi ye, çabuk ol. Ne oldu sana? Tamam, sana yardım edeceğim. Bu brülörü kullanıyorum ve dondurmanı eritiyorum. Ve şimdi artık dondurman değil, bir milkshake'in var. İşte bu kadar. Hadi onu çabucak içebilirsin. Kremayla da süsleyeceğim. Senin için özel olarak hazır. Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler Quentin. Ah evet. Çok lezzetli, çok iyi bir fikirdi.
Sonunda dondurmayı yiyebilirim. En büyük kaşığım var çünkü en büyük porsiyon bende. Çok lezzetli, havalı bir şey. Biraz daha denemek istiyorum. Ay, sanırım kaşığı çıkaramıyorum. Sıkıştı. Vay canına. Kocaman dondurma topu var. Biliyor musunuz ne var? Aslında harika bir fikrim var. Şimdi bir saniye. İkincisini de çıkaracağım. İşte böyle. Gerçekten kardan adama benziyor. Şimdi üçüncü topa da ihtiyacım var. Ama fazla dondurma yok. Ama neyse böyle de oluyor. Jelibonlu gözler ve ağız. Bence çok komik oldu ve çok güzel. Eşarpmana ihtiyacımız var. Büyük annem onu yaptı bu arada. Sevdiniz mi? Evet, kendim de çok mutluyum. Teşekkür ederim, teşekkürler. Oh, teşekkür ederim. Oh, hayır. Jess, ne yapıyorsun? Onu yiyemezsin. Bu benim kardan adamım. Molly, kızlar durun. İşte al bakalım Molly, otur böyle. Jess, sen ne yapıyorsun? Senin de ağzını kapatmalıyız. Al bakalım. Harika. Oturun ve hiç kimse benim kardan adamımı yemeyecek. Anladınız mı? Canım benim, tatlım benim. Seni üzmeyeceğim. Sadece kendim yiyeceğim.
Acaba bu kez kapakların altında ne var? Male hadi baksana. Ne? Ah, berbat küflü peynir mi? Ah, çok kötü kokuyor. Ah, parfümüm daha iyi yaptı durumu. Ay of ya. Tadı berbat resmen. Şimdi kusacağım. İğrenç bir şey. Oh, geçti, başardım. Millet bol şans.
Gerçekten, gerçekten bende daha büyük bir dilim var mı? Oh, hayır. Kocaman bir parça küflü peynir var. Ve ne yapacağımı biliyorum. Pekala kızlar. Sihirbaz sizin için bir numara yapacak. Ve peynir yok oldu.
Ne? Bunu nasıl yaptın Quentin?
Sihirbaz sırlarını hiçbir zaman açıklamaz. O gerçekten berbat kokuyor. Ne istiyorsunuz kızlar? Oh, hayır. O peynir oraya nasıl gitti?
Bilmiyorum nasıl gitti ama şimdi ağzına gidecek.
Of ya. Onu yemeyeceğimi umuyordum. Bu berbat.
Quentin çok komik davranıyorsun.
Jess, bakalım sen ne yapacaksın?
Olamaz. Hayır, hayır. Bu bir kabus resmen. Kocaman küflü peynir. Şimdi
Boğulacak.
Mahalle bunu gördün mü? Jess bayıldı. Peki ne yapacağız? Aa, tabii ya. Pekala, aşçı kılığına giriyorum. Ve bir parça peyniri kremayla süslüyoruz. Biraz daha ve hazır. Şimdi pastaya benziyor. Jess, günaydın. İşte buyurun, bu senin için.
Vay canına, şoktayım. Çok havalı. Evet. Böylesine yiyebilirim. Nefis. Nasıl da berbat bir tadı var. Bu ne pasta böyle? Aynen öyle. Quentin seni kandırdı. Şimdi kusacağım.
Oh hayır, bu koku da ne böyle? Şimdi ben bayılacağım.
Kötüyüm. Adalet yerine geldi. Oley! Vay canına, bu Fanta nefis. Peki ya Martin'de ne var?
Vay be, bende ortalama porsiyon var. Ne var Melisa'da?
Gözlerime inanamıyorum. Bu kocaman şişe ve içinde Skittles tadında jöle var. Çok havalı.
Ama ilk Lilian başlayacak.
Seve seve. Fanta'ya bayılırım. Denemek istiyorum. Vay be, bu sade Fanta değil, jöle Fanta. Deneyelim. Ne kadar lezzetli meyveli tadı var. Çok hoşuma gitti. Hadi. Aa, bitti mi? Ama ben doymadım. Çok kızdım. Çok üzüldüm ya. Aa, kavanozu ezdim ve bir araba çıktı. Of, yine de bu değil. Bu ne? Şimdi sulama kabı ne kadar tuhaf. Bu nasıl oldu? Ben sadece kavanozu ezmek istemiştim. Harika. Atabilirim.
Hey, doğruca bana attın. Dikkatli ol. Tamam, daha önemli işlerim var. Şimdi ben deneyeceğim lezzetli yemeğimi. Bu sakızmış. Baksanıza nasıl baloncuklar şişirebilirim. Çok havalı. Oo, evet. Bu çok lezzetli.
Ey Martin, bu ne davranışlar?
Gerçekten de her şeyi bitirdim. Şimdi kocaman baloncuk. Ah, çok güzel değil mi? Her şey parıl parıl. Ah Lili, ne oldu? Neden gülüyorsun?
Çünkü yüzüne bak.
Hayır, kabus.
Melisa hadi başla.
Tamamdır, hadi deneyelim. Açıyoruz ve sıkıyoruz. Aa, işe yaramıyor. Daha fazla güce ihtiyacım var demek. Hadi değiştiriyoruz kılıfı ve samuray olarak kesinlikle her şeyi başaracağım.
Vay canına, ne yaptı?
Bu güçlüydü ama hiçbir şey çıkmadı. Aa, durun bir dakika. Evet, jölem çıkıyor, gidiyor. Aa, şöyle doğrudan üzerime düşüyor. Hayır. Olamaz. Tamamen jöle içindeyim. Ama tadı güzel bu arada. Çocuklar süper resmen. Aa, vay be, ne kadar küçük bir Pringles paketi. Pakette ne olduğunu görüyorum.
Ben de ortalama bir Pringles paketi var. Vay be Lilian.
Vay canına, bu dev Pringles. Şimdiden denemek istiyorum. Çok lezzetli olacak.
Dur bir dakika Lilian, önce Melisa.
Evet, önce ben olacağım. Açalım. İşe yaradı. Şimdi ise her şeyi elime dökeceğim. Aa, çok tatlı küçük cipsler. Minicik ve çok lezzetli. Evet, çok havalı bir şey. Çikolatalı cips çok lezzetli. Ama çok azdı ve bitti. Ama durun bir dakika. Martin, bana biraz versene.
Bu benim Melisa, geri çekil. Tüm cipslerimi kendim yiyebilirim. Henüz kesinlikle çikolatalı cips yememiştim. Deniyoruz. Vay be, bu çok lezzetli. Melisa, her şeyi görüyorum. Cipslerimi çalıyorsun. Aa, aç gözlü. Ama neyse, ben onları kurtaracağım. Onlardan böyle bir kule yapacağım. Başardım. Melisa, baksana.
Vay canına, bu etkileyici bir şey. Çok havalı. Ama neden yaptın?
Çünkü ben çikolata kalemin ejderhasıyım. Ve onu yemene izin vermeyeceğim. Herhangi bir ejderhanın ateşe ihtiyacı var. Ve biraz tabasco içtim. Ve ateşim var şimdi.
Hayır hayır, kendimi savunacağım, kes şunu.
Denemek istiyordum. Ha, çok iyi. Mükemmel. Şimdi deneyebilirim. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Lilian, başlayabilirsin.
Sonunda şimdi cipsleri çıkaracağım. Ve bunu oltayla yapacağım. Ay, ne kadar tuhaf. Neyi yakaladım?
Evet, bana. Aa!
Bu da ne böyle? Aa, tamam neyse, bir kez daha deneyeceğim. Aa, yine ne oldu? Ay pardon Melisa, bilerek yapmadım. Tamam, bu paketi çevirmem gerekiyor sadece. Hadi düş düş. Yakaladım.
Uf, başardım. Şimdi ise bakalım ne var içinde. Oo, ne kadar lezzetli. Sana izin vermemiştim ama. Hadi ama. Ne? Yine ambalaj küçük mü? Şanssızım çok. Peki diğerleri? Bende ise orta boy Hubba Bubba paketim var. Çok havalı ama Martin herkesten daha şanslı.
Evet, ben şanslıyım ve kocaman bir Hubba Bubba'm var.
Ama ben başlayacağım. Bu arada sakızı sevmem. Tadına bakalım. Aslında lezzetliymiş. Şimdi şişirebilirim. Çok eğlenceli. Ama her şey bitti. Aa, sanırım bir fikrim var. Peki ya sakızdan bir heykel yaparsanız? İşte böyle. Baksanıza.
Küçücük bir heykelim var.
Peki şimdi benim sıram. Açıyorum ve tadına bakmak istiyorum. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Çok tatlı. Sakız çiğnemeyi çok severim. Ve her şeyi çiğneyip kocaman baloncuk şişireceğim. Ama kulağımdan yapacağım.
Vay be! Aa, baloncuğum patladı ve tamamen sakız içindeyim şimdi. Ne kadar iğrenç. Neyse ama şimdi benim takımımın zamanı geldi. Baksanıza kocaman. Kızlar haklıydı. Bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Gerçekten çok mutluyum. Ve şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. Oh hayır, uçup gidiyorum. Anneciğim çok korkuyorum, çok yüksek. Olamaz, patladı, düşüyorum.
Lilian, bir fikrim var. Hadi baloncukları yapalım. Bir sürü sakız çiğneyelim. Anladım. Şimdi kocaman baloncuklar yapacağız. Aynen öyle. Çiğniyoruz ve şişiriyoruz. Evet. Başardık. Şimdi alıyoruz sakızı ve Martin'i yakalıyoruz. Hadi. Ay, işe yaramadı sanırım. İyi misin Martin?
Ah, hayattayım. Ama kızlar beni kurtarmaya çalıştınız.
Vay be, bunlar ekşi sakızlar. Ben böylesini severim ama küçük ambalaj. Bende ise orta paket var.
Benim ise büyük bir ambalajım var. Tüm bunları nasıl yiyeceğim acaba? Burada çok fazla. Aa, Tayra, sen de küçücük bir porsiyon. Hadi önce başla.
Tamamdır, hadi deneyelim. Harika görünüyor. Baksanıza bu küçük tatlı adam.
Küçük jelibon için küçük bir çatal bıçak kullanacağım. Bir parça keselim. Gerçek bir hanımefendi gibi yiyeceğim. Ve şimdi ise tadına bakalım. Ne kadar havalı. Çocuklar, jelibonlar inanılmaz resmen. Tamamdır, ben bitirdim.
Oo, neden benim üzerime attın bunu? Hiç de havalı değil.
Tamamdır, şimdi benim sıram. Paketten çıkaralım jelibonu. Vay canına. Çok daha tatlı görünüyor. Ve daha büyük tabii ki. Çok eğlenceli sallanıyor. İnanılmaz tadı var. Ekşi ama çok havalı. Seve seve hepsini yiyeceğim. İşte bu kadar. Son lokma. Aa, ne oldu? Bu ne? Çok ekşiydi ama eğlenceliydi.
Oo, sen çok komiksin Jacqueline. Neyse, şimdi sıra bende. Bakalım içinde ne var. Vay be, kocaman jelibon adam. Neredeyse benle aynı boyda. Tamamdır, buradan ısıralım. Oo, ama yapamıyorum. Buradan da yapamıyorum. Ne kadar da sertmiş sen yeşil adam. Ama neyse, bir fikrim var. Onu elektrikli testereyle keseceğim.
Iy, jelibon içindeyim, yeter artık.
Biraz kaldı, zaman verin. Her taraftan kesmek istiyorum. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim. Ham. Oo, ne kadar ekşi ama çok lezzetli. Başardım. Evet, hoşuma gitti. Oo, bu ne? Durun. Aa, çok ekşi. Olamaz. Tüm vücudum asitten kurtuldu. Aa, kızlar, hareket edemiyorum.
Biz de sana yardım edeceğiz. Jelibonu bitirelim. Harika bir fikir.
Durun, bu benim. Durun.
Vay canına, bu meydan okuma büyük, orta ve küçük yiyecekler. Ne güzel. Denemeye başlama zamanı. Kim başlayacak? Tabii ki ben başlamayacağım. Çünkü en küçücüğü sende Miley. Oh, tamamdır, öyle olsun. Tadına bakalım. Çünkü en küçücük hala en berbat demek değil. Onları küçücük ellerle yiyeceğim. Pekala. Ne kadar havalı görünüyor. Dışarıya çıktı ve çok lezzetli. Millet, bu inanılmaz derecede iyi.
Aa, dayanamıyorum resmen. Bu çok iyi. Aa, bitti. Aa, ağzında ne var? Aa, bu ne? Çekirdek mi? Karpuz çekirdeği. Ve çok garip. Ne yapacağımı biliyorum. Onu böyle ekeceğim. Toprağa koyalım. Bastıralım iyice ve birazcık su ekleyeceğim. Bakalım orada ne büyüyecek? Vay be, küçücük bir karpuz büyüdü. Arkadaşlar baksanıza ne kadar güzel. Vay be. Bunu acilen denemeliyim. Çok iştah açıcı. Aa, evet, nefis, çok iyi.
Cidden mi? Ben şoktayım. Ama şimdi jöle deneme sırası bende. Hadi açalım ve basalım. Vay be, işe yaradı. İşte burada. Çok havalı tadı var. Çok iyi. Aa, daha fazla jöle istiyorum. Nefis. Jöle yemesi gerçekten çok iyi. Duramıyorum. Ah evet. Durun. O ne böyle? Az dolusu çekirdeğim var.
Quentin, ne yapıyorsun sen? Tüm çekirdekler üzerimde. Aa, hepsini çıkarmalıyız. Neyse, şimdi jöle yeme sırası bende. Şişe çok büyük. Kapıyı çıkaralım ve basalım. Aa, işe yaramıyor ama. Hadi ama şişe beni dinlemiyor ve çok büyük. Çıkamıyor. Bir fikrim var. Yanımda bir çeşmem var. Şişeye koymamız gerekiyor. O zaman jöle kendi kendine dökülür. Çocuklar baksanıza. Harika değil mi? Gerçekten başladı. Bu çok iştah açıcı görünüyor. Ama yemesi biraz zor. Harika bir fikrim var. Ben pipetle yiyeceğim. Bu çok daha kolay.
Molly, sen de aynısını düşünüyor musun? Hadi Sophie'den biraz jöle çalalım.
Pekala, devam edelim. Çok lezzetli. Ha, durun, bir şeyler ters gidiyor. Çeşme kırılıyor millet, bir şeyler olacak. Herkes saklansın. Oh.
Baksanıza, jöle içindeyiz. Bu çok komik. <laughs>
Ne kadar eğlenceli. Hadi kendiniz görün. Multi Sort oyununu indirin ve birlikte oynayıp eğlenelim. Hemen şimdi App Store'dan ve Google Play'den indir. Hadi sen de dene. Şimdi ne aldınız? Aa, ben şoktayım. Bu Hubba Bubba noodle'ı. Çok küçük almış Quentin. Mahallede kocaman bir kova var ama baş döndürücü. Kesinlikle doyabilirsin bununla. Tabii ki küçükle başlayacağız.
Evet biliyorum. Hadi deneyelim. Hepsini bir anda yiyebilirim. Çok lezzetli. Şimdi baloncuk şişirebilirim. Hadi. Vay be, çok havalı. Gördünüz mü? Pekala. Ben doymadım ama bitti. Şimdi Sophie'nin sırası.
Aynen öyle. Noodle'ımla başlayacağım. Aletlere ihtiyacım yok çünkü her şeyi böyle de yiyebilirim. Bu çok lezzetli.
Benim bir fikrim var. Hadi erişteleri biraz keseyim. Süper. Yani gerisini Sophie görmeyene kadar yiyebilirim. Bütün noodle'lar çok lezzetli.
Nefis. Dur bir dakika. Kovam nerede? Ne Quentin?
Pardon.
Olamaz. Tüm noodle'ımı yedim mi? Dur bir dakika. Şimdi ise baloncuk şişireceğim. Baksanıza.
Ne?
Vay be. Çok havalı değil mi? Şimdi bundan bir şeyler yapacağım. Bir saniye böyle ve tadam bir göbek yaptım.
Vay be, oynayabilir miyim? Süper, ne kadar tatlı.
O sevimli şey. Sadece hala kırgınım sana. O yüzden şimdi Quentin sevgili şeyden kurtulacaksın. Ha, çok iyi. Çok komik bence.
Oh, şimdi bunun içindeyim.
<laughs> Bu çok komikti. Pekala, haklısınız millet. Şimdi benim sıram. Hadi başlayalım. Bu çok lezzetli. Aa, evet, çok hoşuma gitti. Miley, daha dikkatli yiyebilir misin? Kusura bakmayın ama şu anda olabildiğince kafamı daldırdım. Aa, evet, bu çok lezzetli. Duramıyorum resmen, bir sürü noodle var. Çocuklar, her şeyi yedim. Ve şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. Çok güzel değil mi? Şimdi kendi uçan balonum var. Vay be, uçuyorum. Artık patlayan karamelleriniz var. Üzülme Sophie, küçücük bir şey aldın. Mahallede orta boy ambalaj ve Quentin'de kocaman bir şey. Ve o çok mutlu. Hadi bakalım, en küçüğüyle başlayacağız. Pekala, tamam, deneyelim.
Dilimde bir patlama var resmen. Bu karamel çok havalı. Hoşuma gitti ama elimde neredeyse hiçbir şey kalmadı. Aa, bir fikrim var. Kalan karameli bir bardak suya dökeceğim. Ve limonata yapacağım. Ne kadar güzel. Bu çok havalı. Patlıyor resmen, denemeliyim. Rengi ne kadar mucizevi. Deneyelim. Tamamdır. Oh, nefis resmen.
Molly şimdi sen.
Harika, devam edelim. Karameli dilime döküyorum. Aa, nasıl da patlayacak görmek istiyorum. Çok güzel, gerçekten çok sevdim. Aslında ağzımda bir patlama var resmen millet. Bana içinde tutamıyorum.
Oh dur Molly, yeter, kes şunu.
Oh, bitti. Her şey yolunda mı? Ama masada ne kadar karamel kaldı? Bir fikrim var. Ve kalp yapacağım. Aa, çok tatlı.
Evet, bu inanılmazdı resmen. Ve benim bir fikrim var. Parmağımızla yalayabilirim bu karameli.
Hayır. Kalbim yanacak. Aa, hayır Quentin. Bunu neden yaptın? Yaktın onu.
Kusura bakma. Hey Sophie, bu benim karamelim. Dokunma. Onu kendim yiyeceğim. Tüm karamelleri ağzıma dökmek için bir huniye ihtiyacım var. Hadi Molly, yardım et.
Tamamdır.
Aa, evet.
Dur bir dakika, ne oluyor? Aa!
Olamaz, patlıyor.
Vay canına, ne kadar güzel havai fişekler oldu. Vay be. Aynen öyle Quentin. Sen çok komiksin. Beğenmek tuşuna basın.